Size saygısızlık yapanlara nasıl had bildirirsiniz? Bu videoyu izlemeden geçme. Sana çok şeyler katacak. Bak şimdi, herkes karakterini kendi ağzından belli eder. Sen onların seviyesine sakın düşme. Duruşunla tokadını at gitsin. Haddini böyle bildir. Bağırmana, kavga etmene gerek yok. Sadece gül. Ben seninle aynı ligde değilim de geç. Çünkü sessizlik bazen en ağır cevaptır. Saygısız insana en büyük cezadır bu. Seni kaybettiğini fark etmesidir. Konuşmazsın, tartışmazsın, sadece uzaklaşırsın. O kendini yer zaten. Sen karakterli ol, sakin kal ama net ol. Bir daha haddini aşarsa gülümse, bak gözünün içine ve tek cümle söyle. Benimle böyle konuşamazsın. Gerisini hayat halleder zaten. Unutma, saygı bedavadır ama herkese verilmez.